Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri. Yeni bir kadro incelemesi videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bir arkadaşımız kadro incelemesi istedi. Bir menajer. Ee, şu anda siz de ekranda görüyorsunuz. Siz de aynı şekilde bu videonun açıklamasında kadro incelemesi isteyebilirsiniz. Eğer müsait olursak da dostluk maçı da yapabiliriz ve bu menajerimizle beraber dostluk maçı da yapacağız. Güzel de bir kadrosu var ve videomuz başlasın. Arkadaşlar siz de bu videonun altına dostluk maçı veya kadro incelemesi isteyebilirsiniz. Ve bu kadro incelemelerini tamamen federasyon üzerinden yapıyorum. Ve bu arkadaşımızın kadro incelemesini şimdi yapıyorum ve hemen bir e, aynı zamanda dostluk maçı da yapacağız. Dostluk maçını federasyon üzerinden yapacağız arkadaşlar. Böylece daha iyi olacak. Ve arkadaşımızı buluyorum ben buradan. Evet, bu arkadaşımızdı. Önce hemen bir dostluk maçını ayarlayalım. Ve federasyondan dediğim gibi dostluk maçı yapacağız. Gördüğünüz gibi hemen hemen aynıyız. Bir dostluk maçı ayarlayalım. Yaklaşık bir on dakika sonraya ayarlayalım. Evet, bu ideal. Bu arada da kadrosunu inceleyelim. Ben zaten menajerle yorumlarda konuştuk. Ben kendisine fikstürlerde göreceğini söylemiştim. Umarım bakıyordur. Çünkü onun da aynı zamanda maça müdahalesini de merak ediyorum. Şimdi bu arkadaşımızı bir inceleyelim. Bir önce bir kulüp geçmişine bir durumdan bakalım arkadaşlar. Ortalama yaşı gayet iyi. Evet. Koltuklar biraz boş. Muhtemelen onu da yapacaktır. Takım değeri de iyi. Ortalama yaşı da gayet iyi. Kulüp geçmişine baktığımızda zaten gayet güzel. Maradona ile dokuz yüz yirmi dokuz gol atmış. Muazzam. Ligde zaten birinci. Mağlubiyeti daha yok. Beraberlik daha yok. Süper. Ve inceleyelim kadrosunu. Buradan tabii ki değil. Federasyondan inceleyeceğiz. Kadrosunu ve kadroya bakalım. Çok güzel bir kadro. Ama hocam çok bir yıldız var. Bu bir yıldızları hocam kadrodan bir an önce çıkartın. Yoksa Top Eleven sizi top oynamıyor zannediyor. Çok düşük, çok yüksek liglere atıyor. Şu anda güzel bir ligdesiniz ama bu bir yıldızlardan kurtulun, zaten güzel de görünmüyor. Muhtemelen kadroyu yapılandırma aşamasındasınızdır.
Ve bakalım kadronuz hocam gayet de güzel. Yani on dokuz yaşında çok oyuncu var. on sekiz yaşında yok galiba. Evet, on dokuz yaşında hep. Niye geçen yıl oyuncu çıkartmadınız herhalde hocam? Ve bakalım kaleciyle başlayalım. Maaşı kırk nokta yedi, gücü yüz on dokuz. Yani arkadaşlar gerçekten bu menajerle maç yapmak da ayrı saracak. Çünkü tam benim stilim, benden bir üst gömlek de olabilir. Ben de böyle kaliteyi genel görüyorum ve şeyi de savunma mesela kalitesi, savunmanın kalitesi normal kaliteden daha yüksek olmalı benim nazarımda. Budur yani. Ama kaleci nerede? Ha, kaleci burada. Ben ne diyorum? Nereye bakıyorum ben? Kaleci çok kötü. Bu kaleciyi geçeriz biz rahat. Hocam bu kaleciyi çalıştıracaksın veya yeni bir kaleci bulacağını düşünüyorum. Çünkü bu kadroya yakışmayan tek kaleci bu. Savunma güzel. Pozisyon alma, kafa vuruşu, top çalma. Top çalma biraz düşük. Zaten çok zor gelişen bir kısım top çalma. Ama güzel de bunun niye penaltı ustası var? O biraz uymamış sana hocam. Maaş kırk iki. Muazzam bir savunma. Gerçekten muazzam hocam. İşte istatistiklere de bakalım. Gayet güzel. Belki bence bir star oyuncu ama izlerken de göreceğiz bakalım neler yapıyor. Buna baktık. Buraya bakıyoruz. kırk iki buçuk maaşı var. Star olmaya aday, starın üstü de olabilir. Gene muazzam bir defans. Hocam baya baya güzel şey yapmışsınız ya. Pasör, stoper ve usta etki. İstatistikleri de gayet iyi. Süperstar olur bu oyuncudan. Bu da kırk iki nokta iki D C D M C. Süper. Çok güzel gelişmiş. Bu da gayet iyi. Maaşı neydi? yirmi dört nokta altı. Bundan herhalde bir cacık olmayacak herhalde. Çünkü çok maaşı da düşük. Maçlara göreceğiz nasıl oynandığını. Yaratıcılığı düşük. Tipik bir M C. Tam bir savun orta saha oyuncusu. Orta saha oyuncusuna göre asist katkısı çok az. Ama formu güzel. Formu gayet iyi. Diğer M C'ye bakalım. Bu M C zaten vasat. Muhtemelen hocam bunu düşünmüyorsunuz kadronuzda. Bunu hatta yeni almışsınız galiba. Daha bir maç oynamış. Hatta üç maç oynamış. Bu M C'de pozisyon alması iyi. M C'lerin bunu santrafor da oynatabiliyorsunuz. Hmm. Ama bir M C oyuncusunda top çalmada olması lazım. Yaratıcılık çok kötü. Yani A M C özelliklerinde hücumdan ileriye, orta sahadan ileriye oyuncularda hep yaratıcılık arıyorum ben de. Bitiriciliği de yok. Yani bu oyuncu vasat bence hocam. Yani istatistiklere baktığımızda güzel form tutmuş. Ama bence normal bir star bir oyuncu diyebiliriz hatta.
Vay, çok güzel form tutmuş. Ribery ve çok da güzel özellikleri var. Yaratıcılık da mükemmel. İşte bu ya, normal kalite yüz dokuz, hücumu yüz yetmiş yedi. Tam benim tarzım. Kanat forvet. Çok güzel form tutmuş. Yani gol ve maç ortalamasına baktığımızda star oyuncu daha süperstar'a gelememiş. Ama çok asist yapmış. Çünkü muhtemelen kornerleri de buna kullandırıyorsundur hocam. Ve forvet muazzam kırk üç, maaşı kırk üç, direkt gözüme batıyor. Kadronun üzerinde star bir oyuncu. Oho, bu harika. Bu harika. Def adam full, istatistik full. Vay be. Yani kulüp gollerine bakar mısınız arkadaşlar? iki mi ya? altmış, otuz, seksen, yirmi, yüz desek yüz maça çıkmış bu oyuncu. Tabii tabii. yüz, iki yüz yirmi gol falan atmış. Yani maç başı ortalama iki gol atıyor bu oyuncu. Muazzam. İşte süperstar, hatta Galacticos bir oyuncu bile derim ben buna. İyi de form tuttuğu için. Harika. Taktiğe bakalım. Taktik üç bir üç üç oynuyorsun hocam ve taktik bence normal. Orta göbeği tamamen kapatıyorsun. Bu kadroda hocam bir kalecini beğenmedim. Bir de orta saha zaten sırıtıyor. Muhtemelen bunlara çalışacaksındır ve bakalım maçta nasıl bir aktivite görüyorsun. Şunlar da hocam bir yıldızlardan kurtar ya. Bunlar nedir hocam? Bakalım bu arkadaşa nasıl bir taktik yapalım. Bizim şimdi zaten maçımız vardır. Maç yakında başlayacak diyor. Kaç dakika kaldı maça? Hmm, beş dakika kalmış. Kadromuzu da şekillendirelim hemen. Şimdi hocamız bir kere kesinlikle savunmayı kapatacağız biz. Ya şu forma çok güzel ya. Şu formadan nereden buldunuz hocam? Ben de bulsam ben de yaparım takıma bu formayı. Bir türlü bulamadım ben. E, mutlaka bu yorumun altına yazın hocam. Bu videonun altına. Bu formadan ben de istiyorum ya. Ve şöyle bazen İsraillilerle oynuyoruz federasyonda. Onlara karşı oynarım. <laughs> Onlara karşı bu formayı seçerim. <laughs> Evet, A M L, A M R olduğu için arkadaşlar defansı biraz açtım. D L, D R yaptım. Öyle karşılayacağım. Orta sahada üçlü bir oyun var. D M C'miz durabilir mi? Şöyle de yapabiliriz ama. Hücumun kanatları boş. Hücumun kanatları boş. Orayı boşlukları dolduralım. Orta saha, şey, defansta Barry Furka, Barış Furkan galiba. Numara görünüyordu ama burada numara görünmüyor forma böyle olduğu için. Onun üzerine oynayabiliriz. Ee, yani sağ kanattan oynayabiliriz.
Bir elmas diziliş mi yapsak orta sahada yoksa üçlesek mi bilemedim. Böyle bir diziliş yapacağız. Zaten evet, bu Nilsson da kötü olduğu için biz direkt sağ kanattan atak yapabiliriz. Ortayı fazla, fazla yormaya gerek yok. Hatta şöyle yapalım ki defansı açalım arkadaşlar. Defans açılsın bize karşı. Şöyle olsun. Defans üçlüyü açalım aralarından ve ortadan Vieri veya Puskas'ımızla değerlendirelim göbeği. Evet, taktiklere gelelim. Savunma oynayacağız. Çok denk, çok dengiz. Hatta benden bir tık yüksekte diyebilirim. Bunları hep şey için yapmıştım ben. Normal olsun. Adam adama, yani adam adama da bir tek ilerideki forvet İrem Handan. Doğan İrem Handan. Bunlar senin çocuklar mı hocam? Maşallah. Eğer çocuklarınızsa tabii yani. Allah İslam ışığıyla, Kur'an nuruyla yollarını aydınlatsın. Ben de bir ara biraderlerin isimlerini yapmıştım forvet uç hattını. <laughs> Üç uç kısımlar bizdik. Biz bu oyuncuyu tutabilir miyiz? Şimdi ona bakalım. Maldini'ye eşleştireceğim bundan. Bu oyuncuyla nerede bizim Maldini? Hı, Maldini burada. Pozisyon almalarımız bizden, bizimki daha iyi. Kafa vuruşu da daha iyi. Top sürmesi bizim top çalmamızdan daha iyi. Yani top sürerek geçebilir bizi. Bence biz bu oyuncuyu offside'a bırakabiliriz arkadaşlar. Zaten diğer kanatlar çok iyi değil. Diğer kanatlara da bakalım maç başlamadan. Evet, bunları da offside'a bırakırız ama top sürerse bizi geçer. Yani en güzel yapacağımız şey offside'a bırakmak olacak. Zaten en sevdiğim savunma offside'dır. O yüzden offside'ı da açık bırakıyorum. Markaj adam adama da olabilir, bölgesel de olabilir. Belki ikinci yarı bölgesele adam adamaya geçelim. Savunma oynayacağım. Top çalmam karışıkla başlayalım. Gayet güzel, keyifli bir maç olacak. Kadromuz hazır. iki dakika var maça ve arkadaşlar maç başladığı gibi yayındayız. Ve maç başlıyor arkadaşlar. Böylelikle üç D güncellemeyi de canlı bir görmüş olacağız arkadaşlar. Maç başlarken Santra'da Santra ile başlıyor bildiğiniz gibi. Bir ara benim oyuncular farklı başladı, sonra geri mi döndü? Ben öyle çok şey yapamadım. Yani Ben bazen bir ara kadro forma rengi de değişikti. Şey yapmıştım ben ya. Yani mesela sağa doğru gidiyordu benim oyuncular. Sonra maç Santra'dan sonra bir başladı arkadaşlar. Ben sola doğru gitmeye başladım. Bir arada böyle forma rengi değiştirmişti. Gol atıyordum diyordum az daha gol yiyorduk. Meğersek benmişim yani. <laughs> Hemen arkadaşlar savunma ve kondisyon basıyorum. Elit paketi aldığımız için burada iki tane birden basabiliyoruz. Hocamız gelmedi ya. Oysa yorum yazmıştım ona. Umarım gelir. Çünkü onun da müdahalesini görmüş oluruz sahada. Hmm, bu kaleci aslında kolaydı. Bunu geçebilirdik ama geçemedik. Arkadaşlar bu arada kanalı beğenmeyen arkadaşlar var hala aramızda. Burada isim verip rencide etmek istemiyorum. <laughs> Kanalı beğenin lütfen. Abone olun. İçeriği beğenirseniz memnun oluruz. Muazzam bir gol gelebilirdi ama Higuita'mız çıktı hemen. Normal bildiğiniz gibi Higuita efsane bir kalecidir. Müsait olduğunuzda videolarını izlemenizi tavsiye edebilirim. Çılgın bir kalecidir. İşte offside yapmıştık. Offside evet güzel. Çünkü bizim pozisyon almamız daha yüksek. Bu yüzden offside ama şu bizim Puyol'du galiba. O Puyol az daha bozuyordu offside'ı. Onun pozisyon alması da yüksekti gerçi yani. Ama baskılı. Kafa vuruşumuz da bizim Maldini daha iyiydi. Yani hocam bence güzel bir takım kurmuşsun. Bir tek kalecinle M C sırıtıyordu. Senden maç keyifli olacak. Ama sen de izleseydin daha iyi olurdu yani. Vieira'mız biraz vasat oynuyor. Zaten forvetler genelde çok form tutmuyorlar. Bu üç D güncellemesi de arkadaşlar yani oyuncular değişik bir ambiyansla oynuyorlar. Ben genelde bu dengeli kamerayla oynuyorum. Bak işte top sürme fırsatı bırakırsak onu şey yapamayız. Ve güzel. Yoksa dümdüz gidebilirdi yani. Bence hiç gerek yoktu. Direkt dümdüz gidebilirdi. Savunma daha basalım. Bu sefer de topa sahip olma basalım. Bastık ilk elit paketi zaten. Çift çift basıyoruz bonusları. <laughs> Oo, offside niye yapmıyorsunuz offside? Oo, çok net kaçtı. Çok net kaçtı. Çok net kaçtı. Oyun ortada. Bizim savunmayı açma planımız hala işe yaramadı gibi. Hala top onda. Kısa pasa mı dönsek ya? Kısa pasa dönsek top bizde kalır ama bakalım kontradan yakalarız.
Offside olabilir. Yani yapma bir yeri. Senin pozisyon alman daha yüksek bir yeri. Senin offside'e kalmaman gerekiyor. Maradona'mız da biraz düşük oynuyor. Aslında her iki kanat mı yapsak hücumu? Bir deneyelim. Pas yönü her iki kanat yapalım. Güzel. Hadi oğlum. Güzel girdi araya. Vay, çok değişik bir pas verdi sanki. Sanki ayağının dışıyla bir pas verdi arkadaşlar. Onu ben videoda bir geri sardırıp bir bakacağım. Gene bir taç atışından geliyoruz. Ya da bir kontra yiyeceğiz. <laughs> Çok vasat oynuyoruz ya. Çok vasat oynuyoruz. Güzel. Ya de be.
Oo. Aferin lan kaleci. Aferin Higuita. Atışından golü yedik. Dakika seksen dokuz. Hadi ya da gol atıyoruz. Dönme geri. Dönme geri. Zaten oradan geliyoruz. Ve uzatmalara gideceğiz. Güzel bir gol mü? Kaçırdı. Kaçırdı. Çok netti. Uzun şeye mi dönsek ya? Biz pas atmayı yapalım uzun. Ya bunu karışık yapmayalım. Bunu iki kanattan yapalım. Fuzuli hiç orta sahada boğulmaya gerek yok. Kaka senin işin diye o iş Kaka. Hocam ama takımın kondisyonunu beğendim. Yani güzel bir kondisyonu var takımın. Belli yani çalıştırılmış bir usta eli değdi. Vay be, iki tane savaşçı orta sahanın oyun tarzı yandı. Seninki galip geldi hocam. Ya şu A M L, A M L'leri yaklaştırdım orta sahaya doğru. Gene topu kaybettim. Bravo Maldini. Ve penaltı atışına kaldık hocam. Yenişemedik. Zaten eşit güçteydik. Oyunda kafa kafaya oldu. Siz daha çok kaleyi bulan şut olmuş. Benim kaleci ama ben de iyi yetiştirdim kalecimi. Keyifli bir maç oldu. Siz de izleseydiniz daha iyi olacaktı. Ve penaltılardayız.
Bu da üç D'nin ilk penaltı kullanımı. Kale hakemleri de dikkat çekiyoruz arkadaşlar. Hakemler de var artık. Önceden hakemler yoktu. Tribünler de baya baya renklenmiş, canlanmış yani. Vay, penaltı kaçtı. Maradona sen de kaçır. Yani hocam siz de izleseydiniz maçı daha iyi olurdu. Daha bitmedi ama. <laughs> Evet arkadaşlar, bir hazırlık maçını, kadro incelemesini yaptık. Hazırlık maçını yaptık. Dizilişe baktığımızda bizim kaleci iyi oynamış. Vay, kaleci maçın adamı olmuş. Maldini de iyi oynamış. Bir yerden çok verim alamadık. Hocam sizde kim iyi oynadı? D M C güzel oynamış sizde de. D C de iyi oynamış. Hmm, defans iyi oynamış. Defans açamadık zaten. Defans açabileydik iyi olacaktı ama defans açamadık. Tebrik ediyorum hocam. Daha doğrusu ben yendim. Ben kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir kadro incelemesi videosu da buraya kadardı. Daha doğrusu ve şimdi arkadaşlar benim maç yorumum gelsin. Böyle Instagram'da bazen maç yorumları görüyorum. Onları paylaşacağım eğer telif yemezsek yani. Ve maç yorumum gelsin arkadaşlar bu maç sonunda.
Arkadaşlar, eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Az dokunur, çok dokunur ama dokunur.
Yani eğer hocam da maçı izlemiş olsaydı onun da yorumunu isterdim. O izlemedi maalesef. Oysa yazdıydım ona. Eğer siz de böyle maçın kadro incelemesi ve şey isterseniz eğer, maç isterseniz eğer, ki maç da böyle ancak kafa kafaya olursak sarıyor arkadaşlar. Yani siz de F E T'ten bulun beni. Açıklama kısmında federasyonu buluyorsunuz zaten. F E T'ten bulun beni arkadaşlar. Şey yapın. Gelin. Beni ekleye, arkadaş olarak da gö-, ekleyebilirsiniz. Kadro gücümü de görebilirsiniz. Daha net. E, bu videonun altına yorumunuzu yazın lütfen kadro incelemesi olarak. İlla maç yapacak değiliz. Kadronuzu da inceleyebilirim.
Siz de böyle kadro incelemesi isterseniz eğer bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Takım adını yazın lütfen. Sonra bulamıyorum ben sizi. Arkadaşlık isteği gönderin lütfen. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden bildirim almak isterseniz de zili açabilirsiniz arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum.